Say hey hey. Sound check test prova. Hey aha. Ses deneme. Say hey hey hey. One two. Say hey. Sound check test. Hey hey. Say hey aha. Say hey. Say hey. Aha. Sanki
Şu an
tamam. Say hey hey hey. Sound check test prova.
nereye göndereceğim?
Tamam. E, bu headsetle yürüyecek mi çok fazla içeride? Yoksa kürde...
Kasıyor mu?
Yok. Sadece monitörler açısından söyledim.
Göndereceğim. Şimdi e, front'a geldi.
Tamam. Say hey, hey, hey. Çok biraz daha göndermen gerekiyor. Çok düşük kaldı.
Gönderdim.
Say hey, biraz daha.
Geldi.
Say hey, bir tık daha.
O zaman gain açayım. Bende de gainsiz kaldı çünkü.
Evet.
Şimdi bak.
Say hey, hey, hey.
İyi mi?
Hey, hey. Say, sound check test birazcık daha istiyor abi ya. Hani o şey yok. Tamam şu an evet. Say hey.
Tamam, side'lara da geldi.
Sound check test prova. Hey aha. Hey hey. Hey hey.
Nasıl şu anda?
Say hey. Hey hey. Side'lara verebilirsin. Heh, şimdi geldi. Say hey. Sound check test prova. Hey aha. Hey hey. Bir mute'lasana beni.
Dursun. Evet, ne durumdayız? Açayım mı butonu? Anıl sen geçmiş diğerlerini de bir ayarlarını yapalım ya.
Side'lara baktım sadece. Biraz daha içeri çevirdim side'ı.
Tamam, gönderiyorum tekrardan.
Say hey. Hey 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 hey. Sound check test prova. Hey aha. Hey hey.
Say. Dışarıdan mı duyuyorum bu kadar? Ama şey yaptın.
Ben şu an çok fazla açtım.
Gain'i açtın ya.
Hayır hayır, bilerek şu an sonladım ki konuşmacı biraz düşük sesle kalırsa feedback alır mıyım diye.
Ha, ama e, şöyle
Yok, şöyle çalışacağım bak, konuş.
say hey, tamam.
Böyle çalışacağım.
Bir önceki şeyde içeriden duymuyorum kendimi. Sadece dışarıdan dönüşü duyuyorum.
Tamam ama seyirci gelince o kesiyor. Tamam, şimdi bunu geçtik. Bunu açık bırakıyorum. Açık bir şekilde kürsünün üstüne koy istersen.
Tamam. Tamam.
Ee, ikinci mikrofona, yani grilerden bir tanesine geç.
Tamam.
Kürsü de açık şu anda aktif olarak.
Şu an açığım Mert. Mert şu an açığım Mert. Amına. Şu an açığım. Say hey hey hey. Gönderir misin?
Evet, şimdi o elimdeki ikinci headset. Şimdi sen onun e, üstündeki durumunu bir ayarla, ben ondan sonra gain düşeceğim burada.
Tamam. Yine eksi kırk ikide Bak eksi yirmi yedi, bir öncekiyle aynı gain'de olacağım. Receiver'ına da bakayım. Ama şöyle e, mikrofon farkı var ya.
Evet, mikrofon farkından dolayı işte sen orada e, temiz bir şekilde bırak. Geri ayar geri gain'i ben yapacağım. Şu an temiz mi? Tamam, bana da çünkü burada çok fazla yükseldi. Sen orada temiz bir şekilde gelecek şekilde ayarla.
Şu an okeyim. kırk iki.
kırk iki aynı D B mi? Tamam, o zaman yürü.
Say hey hey hey. Sound check test prova. Hey aha. Hey hey. Hey hey. Say. Hey hey. Bunun receiver.
Bir, iki, üç, dört, beş. Şu an çok yükselttim zaten.
Evet. Say hey hey hey. Tamam, bu da artı üç D B'de receiver'ında. Say sound check test. Say hey hey hey.
Şu an olabileceğin en yükseği bu.
A A Say. Bir tık böyle low midleri.
Aşağıya mı?
Evet. Dönecek gibi çünkü. Say. Hissediyor musun bak? Say.
Hey. Hey hey. Say hey.
Şimdi
Say. Say. S. Bak şuralarda. Hey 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 hey.
oradan bir tık alayım istiyorsan P A'den dönüyor çünkü şu an.
Evet.
Şimdi bak.
Say. Hey hey hey. Say. Sound check test prova. Hey aha.
E, ortalama kullanacağım bu.
Hey. Temiz. Şu an ben normal volümde konuşuyorum. Hani
Evet, böyle kullanacağım yani daha da fazla yükseleceğimi zannetmiyorum.
ben de.
Tamam, diğerine de bakalım.
Bunu, bunu da açık bırakıyorum.
Aynen onu da açık bırak. Evet, kontrol edelim.
Hey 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 hey. İstiyorsan bununla diğerini direkt copy paste yap. Aynı aynı mikrofon.
Öyle zaten, öyle zaten. Ben bakmıştım da gene de senle de bir bakalım ya.
Tamam. Say hey. Sound check test prova. Hey aha. Hey hey. Say.
İyi gibi değil mi?
Temiz şu an.
Tamam, bütün mikrofonlar da açık, herhangi bir sıkıntımız yok.
Say hey hey hey.
Temiziz.
Tamam, şu an bence de güzel.
Tamam, geçmiş olsun.
Ses. Abi adamın sesi, adamın sesi gelmiyor.
Kürsüyü açık bıraktım. Bir şey olursa oradan seslenebilirsiniz.
Tamam. Adamın sesi gelmiyor. Bana ee, kürsü yazan kanallar açabilir misin bana? Kürsü yazan kanallar var. Bir kırmızı wash'ların olduğu böyle, bir de spot'un olduğu fader.
Bir şey diyeceğim, neden bu kadar az geliyor? Sen mi düşük konuşuyorsun?
Uzaktan konuşuyorum. Yani bu kürsüye biraz daha yakın olması lazım. Yani bu bu seviyede konuşursa şu an bence temiz gibi şu an.
Tamam, ben biraz daha açtım. Ha?
Şu, bu seviyede durur herhalde. Daha uzun biri gelmez. Kız.
Daha en sona kadar açtım çünkü.
Yani ben uzak konuşuyorum biraz. Bir karış var.
Tamam, kalsın öyle.
Kürsü yazan iki tane kanal olacak. Wash ve Spot. Biri kırmızı, biri sarı. Fader. Ama masa kilitli.
Şimdi kürsü boş geldi.
Evet. Bir de spot olacak.
M C kürsü var, o mu?
Ee, yok o masa olan, bir de kürsü de.